Baba bu saat oldu hala gelen giden yok. Belki de hiç gelmeyecekler. Kaderden kaçış yok.
Amcacığım merhaba. Arda Demir'in evi mi burası?
Evet.
Evde mi şu an?
Yok, hayır.
Siz kimsiniz?
Ben babasıyım. Konu ne acaba?
Kendisi hakkında adam yaralama suçundan ihbar var.
Adam yaralama mı?
Evet, yaralı şahıs kendisini bıçaklayan oğlunuz olduğunu iddia ediyor.
Komiserim böyle bir şey mümkün mü? Benim oğlum bütün gece evdeydi.
Beyefendi, öyleyse de karakola gelip ifade verecek. Sizin de vermeniz lazım.
Tamam geliriz. Merak etmeyin.
En kısa zamanda gelmezseniz hakkında tutuklama kararı çıkarılır, haberiniz olsun.
Tamam geliriz. Bunlar ekmeğimizi, huzurumuzu, her şeyimizi elimizden aldı yoksunları. Oğlum bunlar yalanlarıyla, dolanlarıyla bize bin tane kuyu kazmadılar. Sen haklıydın. Vallahi sen çok haklıydın. Hep biz mi ezileceğiz ulan?
Baba Senem gördü her şeyi. Yani Zafer öyle ya da böyle benim aleyhime ifade verdirir onu. Karısı sonuçta. Sen ne yaparsan yap, biz ne kadar inkar edersek edelim, benim sonum kesin hapis bu sefer.
Siz şimdi baba oğul aynı ifadeyi veriyorsunuz. İyi güzel de bizim için sadece babanın şahitliği yeterli değil.
Komiserim kızım da verir aynı ifadeyi dedim ya, o da evdeydi. Zaten yani büyük bir yanlışlık var ortada.
Ben anlamam amca. Bıçaklanan beyin ifadesi var. Sonra hem oğlunun dosyası da pek iç açıcı değil.
Benim sabıkam bile yok komiserim.
Öyle diyorsun ama geçenlerde uyuşturucudan yakalanmışsın.
Ya komiserim öyle bir şey oldu ama ondan sonra suçsuzluğu ispatlanınca bıraktılar oğlumu.
Bu Zafer Bey'le husumetiniz varmış. İfadesinde öyle belirtmiş.
Yok komiserim, biz kendi halimizde insanlarız. Bizim kimseyle bir husumetimiz olmadı şimdiye kadar Allah'a şükür.
Anlarız onu birazdan. Bir görgü tanığı var. Zafer Bey'in eşi. Onun da ifadesini alacağım. Bakacağız.
Senem?
Merhaba, kolay gelsin.
Hoş geldiniz Senem Hanım.
Eşim Zafer Engin'i ve beni bıçaklanma olayıyla alakalı ifade vermem için çağırmıştınız. Malum kendisi sağlık sebeplerinden dolayı gelemedi. Ama benim mutlaka burada olmamı istedi. Sanırım bıçaklayan şahsı tespit etmemiz gerekiyormuş.
Bu delikanlıyı tanıyor musunuz?
Tanıyorum.
Peki Senem Hanım, eşinizi bıçaklayan delikanlı bu mu?
Az önce ifademde de söylediğim gibi bıçaklayan şahıs bu kişi değil.
Emin misiniz Senem Hanım?
Evet eminim. Faili bizzat kendi gözlerimle gördüm. O kişi bu kişi değil. Yardımcı olabileceğim başka bir konu var mı?
Yok. Peki. Size ve eşinize geçmiş olsun. Yan tarafta ifadenizi imzalasınlar. Daha sonra çıkabilirsiniz.
Teşekkürler.
Müsaade ederseniz kalkalım artık.
Çıkabilirsiniz. Delikanlı, beladan uzak dur. Bir daha da suç işleme.
Tamamdır komiserim. İyi günler.
İyi günler.
Peki, güle güle.
Dışarıda konuşalım mı biraz?
Konuşalım.
Zafer son bir şans verdi. Akıllan artık Arda. Zafer'in de benim de peşimi bırak. Unut bizi ya, unut. Burhan amca, ne olur sen anla beni. Ne olur Arda'ya sahip çık. Yoksa başını büyük belaya sokacak.
Kızım ben elimden geleni yapmıyor muyum zannediyorsun?
Burhan amca, Zafer manyağın teki. Böyle giderse Arda'ya kesin bir şey yapacak. Oğlunu seviyorsan ne olur benden uzak tut Burhan amca, ne olur.
Arda, bak oğlum. Bu böyle olmaz. Senin çalışıp kafanı dağıtman lazım. Yoksa heder edeceksin kendini.
Baba çalışacak iş mi var ya?
Var. İş var oğlum, iş var. Ümraniye'deki durağı biliyorsun değil mi? Orada bir Rıfat vardı. Rıfat amcanı hatırladın mı? O sana bir araba ayarladı, çalışırsın. Çalışmak zorundasın oğlum. Kafanı meşgul etmen şart. Hadi. Hadi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.